Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de Ermeni meselesi konusunu işleyeceğiz Tonguç. Nasılsın Tonguç?
Merhaba hocam, siz nasılsınız?
Öncelikle Ermeni sorunu hakkında biliyorsun hem sınavlarda çok soru geliyor hem de genel kültür açısından, gündemi takip etmek açısından bu sorunun ne zaman ortaya çıktığını ve günümüzdeki yansımalarını bilmemiz lazım Tonguç. Ermeni sorunu ilk kez 1878'de Berlin Konferansı'nda ortaya çıkıyor. Orada diyorlar ki, evet, ilk başlarda bu dönemde diyoruz ki Berlin Konferansı'nda Ermeni devleti, Ermenilerin yurtları, Ermenilerin azınlık olarak nerede yaşaması gerektiğine dair Avrupalı devletler bizim iç işlerimize karışmak için böyle bir sorunu kullanıyorlar.
Yani çok eskiden çıkmış hocam. Almanya'da niye çıkmış hocam? Ermeni sorunu Almanya'da niye çıkıyor?
Ya şimdi iç işlerimize karışmak istiyor ya İngiltere, Fransa, onu bahane edecekler.
Aa,
Şimdi tam anlamıyla günümüzde de tartışılan konulardan biri olan Tehcir Kanunu, zorunlu göç, Birinci Dünya Savaşı sırasında çıkıyor Tonguç ortaya. Doğu Anadolu'da Ermeniler üzerlerinde Osmanlı nüfus cüzdanı olduğu halde Rus kıyafetleriyle Türk askerlerine saldırıyorlar Birinci Dünya Savaşı'nda.
oo,
Hem Kafkas cephesinde yani doğuda hem de Suriye cephesinde Ermenilerin bizimle üzerlerinde Osmanlı kimliği olduğu halde Rus askeri kıyafetiyle saldırmaları tabii ki o dönem aramızı geriyor.
aramızı geriyor.
O dönemde İttihat ve Terakki Partisi katliamlardan dolayı Ermenilere zorunlu göç kanunu çıkarıyor. Yani siz göç edeceksiniz diyor.
Aa, tehcir kanunu mu hocam?
Türkiye, evet, tehcir hicretten geliyor. Yani göç demek. Anlatabildim mi Tonguç?
Anladım.
Zorunlu olarak Türkiye'nin her yerindeki Osmanlı'nın içerisindeki tüm Ermeniler göç ettiriliyor. Tabii bu göçler sırasında Tonguç şöyle bir durum oluşuyor. Bazıları işte iklimden dolayı, soğuk hava şartlarından dolayı, bazıları da o dönemde yaşayan eşkıyalardan dolayı vefat ediyor. Ermenilerin bir kısmı vefat ediyor.
Aa,
Bu vefatları kaynaklar, belgeler sonradan tahrif edildiği için Ermeniler bunu soykırım olarak addediyorlar. Soykırım kabul ediyorlar. Diyorlar ki işte siz bizi soğuktan biz de diyoruz ki hayır, araştıralım, öyle bir şey yok.
soğuktan ölmeyi.
O dönemde böyle bir soykırım olmadı. Eğer olsaydı biz şu anda Ermenilere niye can cana kol kola olalım ki? Öyle değil mi Tonguç? Hala birbirimizeyiz.
Evet hocam.
Mondros Ateşkes Anlaşması Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra biliyorsun.
Benim hala Ermeni bir arkadaşım var hocam.
Harikasın.
Hatta iyi anlaşıyoruz kendisiyle.
Çok güzel. Aynen böyle medeni bir insan zaten. Türk, Ermeni, Sırp, Arap hiç fark etmez. Hepsi aynen hepimiz Türkiye'de.
Hepimiz Türkiye'de yaşıyoruz hocam. Hep biz biriz.
Harikasın Tonguç. Gerçekten çok kaliteli bir insansın. Her ne kadar biraz yalnız geçsen de.
Hocam dünyada iki tip insanı hiç sevmem hocam.
Hangileri?
Birincisi ırkçılar, ikincisi zenciler hocam.
Evet. <laughs> Espri güzel.
Espri tabii hocam.
Evet, güzel espri tabii. Ben de buna benzer bir espri şöyle duymuştum. Dünyada üç tür insan vardır. Bir sayı saymayı bilenler, iki sayı saymayı bilmeyenler.
Vay, çok zeki.
Hayır.
Benim üç dememi bekliyordunuz ama demeyeceğim.
Aynen ama ben çünkü sayı saymayı bilmeyenlerden olmuş oluyorum ben.
Demeyeceğim.
Şimdi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra biliyorsun Tonguç, Mondros Ateşkes Anlaşması imzalanmıştı. Bu anlaşmanın en kötü maddesi bizim açımızdan 7. maddeydi. Çünkü İtilaf Devletleri güvenliklerini tehdit eden bir yer olursa orayı işgal edeceklerdi. Ve bu maddeye dayanarak Osmanlı'da birçok yeri işgal etmişlerdi. İşgale açık hale getirmişlerdi. Bir de 24. madde var. Bu da onun yani 7. maddenin Doğu Anadolu versiyonu. Bu 24. maddeye göre de diyorlar ki işte Doğu Anadolu'da bir karışıklık çıkarsa orayı işgal edebiliriz. Vilayet-i Sitte yani 6 ilde Ermeni devleti kurulmak isteniyor. Bu yüzden bu maddeyle de Doğu Anadolu'da Ermenileri işgallere hazır hale getiriyorlar. Oraları işgal ediyorlar.
Oo.
Fakat Ermeniler Doğu cephesinde bizi uğraştırsalar da karşılarına Erzurum'un yetiştirdiği yiğit delikanlılardan biri çıktı. Kimdi o adamın ismi?
Malkoçoğlu.
Hayır, biraz daha onun torunlarından Kazım Karabekir. Kazım Karabekir dedi ki, aynen Atatürk silah arkadaşı dedi ki baba hoş geldiniz.
Kazım Kara. Atatürk'ün silah arkadaşı.
Madem burada Ermeni devleti kurmak istiyorsunuz, çok isterdi kurmanızı ama maalesef burası bizim yurdumuz, Doğu Anadolu, biz dadaşız dedi ve onlara anlayamaz İngilizce olarak let's go anlamına gelen hadi gidin dedi.
Naş naş. Naş naş.
Ve ardından da <laughs>
Let's go, gidelim demek hocam. Ya let you go hocam.
Doğru, haklısın. Ama şimdi Erzurum aksanıyla söyledim ben. Şimdi orada bir hata olmuş olabilir.
Ha, Erzurum Aksaray'la bayağı sağlam bir saydırabilirler hocam.
Aynen. Aynen, teşekkür ederim. Şimdi Kurtuluş Savaşı'nda TBMM'nin ilk zaferi olan Gümrü Anlaşması imzalanıyor. İlk bizi tanıyan devlet Ermenistan oluyor. Ermenistan diyor ki baba kralsınız, şekilsiniz, kabul ediyoruz.
O zaman aramız iyiymiş yani hocam.
Biz o zaman aramız iyi değil. Savaş yaparak imzalıyoruz bunu ama ondan sonra iyi oluyoruz. Şimdi Ermenilerle aramız iyi. Daha sonra Türk-Ermeni ilişkileri, yani Doğu Anadolu'da Ermeni devleti kurulsun mu kurulmasın mı muhabbeti Lozan'da da 1923'teki Lozan'da da asla taviz verilmeyecek konular arasındaydı. Yani Lozan'a biz giderken diyoruz ki abi kapitülasyonlar derlerse masayı terk edeceğiz. Ermeni devleti kurulsun derse masayı terk edeceğiz diyoruz. Diğer konularda daha ılımlı olup orta yolu bulmaya çalışacağız diyoruz. Mesela dış borçlar konusunda, işte azınlıklar konusunda tamam abi bir daha konuşalım diyoruz. Ama kapitülasyonları veya Ermeni devletini söylediklerinde masayı terk edip gidiyoruz.
Masaya yumruğumuzu vuruyoruz hocam.
Hatta Lozan'ı kapitülasyonlar dolayısıyla terk edip gitmiştik. Sonradan kabul ettikleri için geri dönmüştük. Şimdi o zaman Doğu sınırımızın tam anlamıyla çizilmesini sağlayan şey ne oluyor? Gümrü Anlaşması, Ermenilerle yaptığımız mücadeleden sonra TBMM'nin ilk zaferi, Moskova Anlaşması, Sakarya Zaferi'nden sonra, pardon özür dilerim, Birinci İnönü Zaferi'nden sonra Ruslarla hem ittifak kurmuştuk, birbirimizin bağımsızlığına saygı duyacağımızı söylemiştik.
Evet hocam.
Hatta Rusya'nın desteğini alabilmek için, İtilaf devletlerine karşı Rusların silah desteğini alabilmek için Batum'u da vermiştik. Misak-ı Milli'den ilk tavizimiz de Batum olmuştu. O da yine Moskova Anlaşması'ylaydı. Kars Anlaşması da Sakarya Zaferi'nden sonra artık Doğu sınırını tamamen çiziyorduk. Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği'ne bağlı olan Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan'la imzalamıştık. AEG'den de hatırlayabilirsin Tonguç.
A, E, G. Tamam hocam.
Fakat şimdi biraz tatsız şeylere gireceğiz. 1970'ten sonra Türk diplomatlarına yönelik Ermeniler Asal adı verilen bir terör örgütü kuruyorlar ve birçok Türk diplomatını yani elçimizi öldürüyorlar.
Oo.
Bu terör örgütü öldürüyor.
Aa.
Aynı günümüzdeki aynen günümüzde PKK vardı ya hani.
Asalak gibi bir şey hocam bu. Evet hocam.
İnşallah bitti artık.
Vardı yok artık.
Artık yok. O zamanlar eskiden de Asala vardı, o da yok. Asala Ermenistan'ın kurtuluşu için savaşan Ermeni gizli ordusu anlamında. Bunun da anlamını bilmeliyiz.
Aa, asalak gibi bir şey. O yüzden öyle olsun.
Aynen öyle bir şey olmuş. Şimdi ama artık yok. Aramızda iyi. İnşallah da hiçbir zaman bozulmaz diyoruz. Ve evladım neyse.
İnşallah. Bilmiyorum hocam.
Hadi bakalım. Ödüllü sorumuzu yapalım. Cevapları yollayalım.
Tamam hocam.